Evet, herkese hayırlı günler. İki haftalık bir aradan sonra, zaruri bir aradan sonra bugün tekrardan tezgahımızın başına geçtik. Ee, malum yaz geldi artık. O yüzden serin serin bir gül şerbetiyle açılışımızı yapalım dedik. E, dört malzemeyle hazırlayacağımız bir gül şerbeti. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz burada. Biraz böyle güzelliğini artık kaybetmiş güllerimiz var. Dileyen tabii tazesini de kullanabilir ama söz konusu gül olduğu zaman e, güzelliği bozulmak istenmiyor. O yüzden e, ben böyle güzelliğini biraz kaybetmiş olanları tercih ettim. Bir sakıncası yoktur, kullanabilirsiniz. E, yedi sekiz adet böyle iri güllerimiz var. Dileyen tabii biraz daha fazla kullanabilir. on on iki adet de kullanabilirsiniz. Burada bir yemek kaşığı kadar limon tuzumuz var. Tamamen damak zevkine göre bir su bardağı şekerimiz var. Benim burada yaklaşık bir parmak eksik üzerinden. Ve tabii ki iki iki buçuk litre kadar da suya ihtiyacımız olacak. Evet, gül şerbetimizin yapımı için öncelikle güllerimizi saplarından ayırıyoruz. Daha sonra bunları tabii ki yıkayacağız. Böyle bir kevgirin içerisinde ki altından kumu varsa tozu akıp gitsin diye. Bunları böyle güzelce temizliyoruz. Suyumuzu ocağa koyacağız. O arada suyumuz da kaynayacak. Çok basit. Evet, bunu böyle güzelce tamamını ayıklıyoruz. Kokulu gül kullanırsanız çok daha güzel olur. Kokusu gerçekten de gerçekten de muhteşem oluyor. Bulabilenler için, bulamayanlar için de tavsiyem, gül şerbetiniz bittikten sonra, soğuduktan sonra da olur, İçerisine bir parça şöyle beş altı damla gül suyu damlatabilirsiniz. Hakiki gül suyu, yine aynı sonucu elde edersiniz. Tabi burada biraz imkanım olmadığı için benim kokulu gül bulma konusunda e, gül suyuyla takviye edeceğim daha sonra o aromayı alabilmek için. Evet, güllerimi ayıkladım. Şimdi bunları yıkayacağım. Daha sonra geniş bir e, kaseye alacağım ve hepsini makastan geçireceğim. Onun üzerine şekerini dökeceğim ve güzelce ovaladıktan sonra kaynamış suyumuzun içerisine ilave edeceğim.
Evet, iki buçuk litre suyumuzu ocağımıza aldık, altını açtık ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, suyumuz bir tarafta kaynarken yıkadığımız güllerimizi bir kasemizin içerisine aldık ve bunu makasla rastgele böyle makaslıyoruz. Nasıl denk gelirse birazcık ufaltıyoruz. Öyle çok da fazla ufaltmaya da gerek yok ki daha sonra rengi çok daha iyi çıkıyor böyle bu şekilde. Ve şekerle ovaladığımız zaman e, rengini daha iyi bırakıyor ve çabucak e, erime aşamasına, sulanma aşamasına geçiyor. Öbür türlü biraz zorlanabiliyorsunuz e, karıştırırken, şekerle ovalarken. O yüzden e, kesinlikle böyle bir makastan geçirmenizi tavsiye ederim. Evet, bu kadar kafidir. Şimdi üzerine şekerini döküyoruz ve ovma işlemine geçiyoruz. Tamamen gül yaprakları ölünceye kadar ovma işlemini gerçekleştiriyoruz. Zaten hemen sulanmaya başladı makastan geçirdiğimiz için görüldüğü gibi kan kırmızısı suyu çıkıyor. Makastan geçirmediğimiz zaman bu şekilde olmuyor. Çok uzun sürüyor. Evet, ovma işlemimiz bitti. Bu kadar kafidir. Kalanını sıcak suda halledeceğiz. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi bunun içerisine güllerimizi ilave ediyoruz. Gül yapraklarımızı. Bu arada rengi biraz boz duruyor bunun şu anda. Olması gerektiği gibi değil. Ama birazdan limon tuzunu eklediğimiz zaman kan kırmızısı olacaktır. İşin sihri orada. Şimdi bir taşım kadar kaynatıyoruz. Çok değil. Suyumuz tekrar ısınıncaya kadar. Evet, şu anda suyumuz kaynadı ve görüldüğü üzere bir şey yok. Böyle boz bulanık bir su var ve şimdi limon tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ve tekrardan gül şerbetimiz hazır hale geliyor. Tekrar bir taşım, sadece bir taşım daha kaynatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Ondan sonra soğumak için kenara alıyoruz. Tamamen soğuduktan sonra süzüp şişelere doldurup afiyetle tüketebilirsiniz.
Evet, benim gül şerbetim hazır. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Ee, videomuzu izledikten sonra beğenip sayfalarınızda paylaşırsanız, yorum yaparsanız bizler de e, memnun oluruz. Dua eder, dua bekleriz.